Kahraman, kardeşim.
Gel abi.
Ne yapacağız şimdi biz? Ne yapacağız kahraman? Nasıl dayanacağız biz bu acıya?
Bilmiyorum. Hala aklım almıyor ki. Çok şaşkınım. Daha geçen gün buradaydı. Bizimleydi.
Ama şimdi değil.
Hepimizi çok sevdi. Hep bir arada. Büyük bir aile olmamızı isterdi.
Affet beni kahraman. Ben çok yanlış yaptım sana. Çok yanlış yaptım. Hiç abilik yapamadım. Hiç destekleyemedim seni. Benim yapmam gereken hep sen yaptın bana. Ben, ben seni...
Abi yapma. Şu an bunları konuşmanın ne yeri ne de zamanı.
Zamanı, zamanı. Çünkü bilmen gerekiyor. Anlaman gerekiyor. Bu aptal adamın nasıl bir çıkmazda olduğunu bilmen gerekiyor.
Bak, acımız zaten çok büyük. Daha fazla üzmeyelim kendimizi.
Ben hep kendimi ezik hissettim senin karşında. Her şeyi berbat eden bir adam olarak düşündüm kendimi. Bütün derdim varsa yoksa babamın gözüne girebilmekti. Ama her şeyi yüzüme gözüme bulaştırdım. Çünkü sen akıllıydın, iyiydin, başarılıydın. Bir sorun olsa kahraman hemen halleder derdi annem. Yani Kıymet. Kıymet Hanım. Oysa benim hep kendimi ispatlamam gerekiyordu. Seni başarısız gösterirsem belki varlığımı hatırlarlar diye düşündüm.
Bütün meselem buydu. Ondan sonra iğrenç şeyler yaptım. Aşağılık şeyler yaptım. Affet beni kardeşim. Ne olur affet beni kahraman. Ne olur affet. Beni. Affet beni ne olur. Affet beni. Yüzüne bakamıyorum senin. Yüzüne bakamıyorum. Affet beni kahraman.